Norm Haber ekranlarından merhaba. Gündem Özel programı ile karşınızdayız. Ben Furkan Kahraman. Bugün konuğumuz Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı Sayın Erkan Baş. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
on dört Mayıs'a sayılı günler kaldı. Ee, siyasetin tansiyonu çok yüksek. Sizin de yoğun bir programınız var. Mevcut tabloyu nasıl yorumluyorsunuz?
Ya büyük bir değişim arzusu var toplumda. Yani aslında yirmi bir yıllık bir karanlıktan hep beraber kurtulabileceğimizi görüyor. E, uzunca bir süredir aslında bunu hissediyorduk. Yani sanıyorum iki bin on dokuzdan bu yana ben Türkiye'yi bir azınlık iktidarının yönettiğini söylüyordum zaten. Yani A K P M H P'nin toplumda çoğunluğu kaybettiği açıktı. E, bu günden güne devam etti eğilim ve seçim sattı mali eskilerin deyimiyle girdiğimiz andan itibaren de artık bu işin sonuna geldiğimiz fikri gelişmiş durumda. Şu anda tek tartışma yani ilk turda mı bitecek, ikinci turda mı bitecek gibi gözüküyor. Cumhurbaşkanlığı açısından baktığımızda ben e, yaklaştıkça, yani artık son haftaya, son düzlüğe girdiğimiz aşamada e, ilk turda bitme ihtimalinin de artacağını düşünüyorum ve herhalde on beş Mayıs sabahı e, Tayyip Erdoğan'ı artık ilk emeklilik gününe başlamış olacak. Öyle gözüküyor.
Bursa'da Emek ve Özgürlük İttifakı olarak Yeşil Sol Parti ve Türkiye İşçi Partisi birer bölgede aday çıkardı.
Hı hı.
Sizin adayınız birinci bölgede. Ee, bu karar nasıl verildi?
Şimdi şöyle, Cumhurbaşkanlığı seçimleri tabii daha çok tartışılıyor, daha çok konuşuluyor. E, haklı da bir yaklaşım. Ama bütünlüklü baktığımızda parlamento aritmatiği de çok önemli bir hale gelecek. Yani özellikle Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanmak önemli bu ucube sistemin sona ermesi için, ama parlamentoda da muhalefetin olabiliyorsa dört yüz ama en az üç yüz altmış milletvekiline ulaşması gerekiyor ki anayasa değişikliğini gündeme getirebilelim. Biz de Türkiye İşçi Partisi olarak başından beri aslında hep şunu söyledik. Dedik ki hiç kimsenin kendisini, partisini, hatta ittifakını önceleyerek düşünme şansı yok. Hepimiz ülkenin bütünlüklü çıkarlarına, yurttaşların bütünlüklü çıkarlarına odaklanmalı ve böyle yaklaşmalıyız. Şimdi siyasette genelde sözler söylenir ama iş pratiğe geldiğinde o sözlere uygun davranış pek sergilenmez. Sergilenmediği örnekler vardır ya da. Biz ise tam da bu söylediğimize uygun olarak Cumhurbaşkanlığı seçiminde Emek ve Özgürlük İttifakı olarak da Türkiye İşçi Partisi olarak da dedik ki bu iş ilk turda bitsin, ikinci turda oy verebileceğimiz bir adaya ilk turda da verelim ve bitirelim. Aynı yaklaşımı parlamento seçimlerinde de gösteriyor Türkiye İşçi Partisi. seksen yedi seçim bölgesi var Türkiye'de bildiğiniz gibi.
Bunların hepsinde seçime girmeme kararı aldık. Çünkü muhalefete zarar vermemek gibi özel bir kaygımız var. Yani bugünkü muhalefet eğer parlamentoda çoğunluk olacaksa, eğer nitelikli bir çoğunluğa ulaşacaksa sorumlu yaklaşmak gerekir. O yüzden il il, bölge bölge oturduk. Kendi ittifakımızla, H D P ile birlikte değerlendirmeler yaptık. Yani nerede birlikte seçime girdiğimizde doğru olur, nerede ayrı ayrı seçime girdiğimizde doğru olur, nerede Türkiye İşçi Partisi'nin girmesi doğru olur, nerede Yeşil Sol'un girmesi doğru olur. Bunların hepsini değerlendirdik. İl örgütlerimizden, alan çalışmalarımızdan, anketlerden her iki partinin de aslında aldığı veriler masaya yatırıldı. Yaptığımız değerlendirme zaten hatırlayacaksınız yedi Haziran seçimlerinde H D P bir milletvekili çıkartmıştı Bursa'da. Buna uygun bir yaklaşım sergilemeye çalıştık. Bir taraftan ittifakın bütünlüklü çıkarlarını gözettik. Öbür taraftan da ama Türkiye İşçi Partisi açısından biz siyasette yeni bir partiyiz. Sadece kendimiz için değil, Türkiye açısından önemli bir çıkış yaptığımızı düşünüyoruz. Yani bugüne kadar yok sayılan, ötekileştirilen, sesi duyulmak istenmeyen toplumsal kesimlerin siyasette yer bulabilmesini istiyorduk. Bunu çok önemsiyoruz. Çünkü Türkiye'de bize göre siyasette temel bir problem var. Siyaset zenginlerin, parası çok olanların ve onlara hizmet etmek üzere çalışanların tekelinde gibi gözüküyor. Ama siyasetin aldığı kararlar toplumun yüzde doksan dokuzunun hayatını etkiliyor. O zaman bu yüzde doksan dokuzun siyaset alanında kendisine yer bulması lazım. Özellikle işçilerin, emekçilerin, alın teriyle yaşayan insanların siyasette yok sayıldığı bir döneme son vermek lazım. TİP'in iddiası bu idi. Bu kapsamda da işte Bursa gibi aynı zamanda bir işçi kenti Bursa, bir sanayi kenti. Dolayısıyla en azından bir bölgesinde Türkiye İşçi Partisi'nin kendi adıyla, amblemiyle, adaylarıyla, listesiyle ve kendi talepleriyle seçimlere girmesinin hem Türkiye'de toplumsal muhalefeti güçlendireceğini, hem genel olarak Türkiye siyasetinde yeni bir hareketin, yeni bir halk hareketinin ivmelenilmesine katkıda bulunacağını düşündük. Umuyorum seçim akşamı da aldığımız bu kararın olumlu sonuçlarını hep beraber göreceğiz.
Sizin değindiğiniz gibi Bursa bir işçi kenti. E, Türkiye İşçi Partisi de e, mecliste dört milletvekiliyle yaptığı muhalefette bilhassa sosyal medyada e, çok büyük bir sempati uyandırdı. Bu sempati Bursa'da üyelik anlamında, ilgi anlamında nasıl bir karşılık buldu?
Ya şimdi bu benim en sevdiğim yorumlardan bir tanesi, sosyal medyada ilgi uyandırdı diye. Hayır, Türkiye İşçi Partisi sokakta bir ilgi uyandırdı. O sokaktaki ilgi sadece sosyal medyadan görünebiliyor. Çünkü Türkiye'de basın abluk altına alınmış durumda. Yani şimdi şöyle düşünün, bakın ben dört buçuk yıldır milletvekiliyim. Türkiye İşçi Partisi Diyelim ki son üç yıldır da dört milletvekiliyle mecliste temsil ediliyor. Ya biz bugüne kadar T R T'de bir tane yayına çıkmamışız. Hani özel kanalları bir kenara bırakıyorum. Yani T R T'de Türkiye İşçi Partisi adına ilk konuşma önümüzdeki pazar günü seçim konuşmaları kapsamında yapılacak. Ya bu medyadaki ablukayı gösteren önemli örneklerden bir tanesi. Diğeri işte Türkiye'de gazetelerin, televizyonların geldiği hal ortada. Dolayısıyla Türkiye İşçi Partisi'nin aslında sokakta yaratmış olduğu o ilgi eski medya kanallarında gözükmediği için insanlar onu doğal olarak sadece sosyal medyada görebiliyorlar. Ama şunu söyleyeyim, bakın özellikle seçim çalışmaları boyunca her gün bir ilde, bir ilçede, sokaklarda faaliyet yürütüyoruz. Türkiye'de demokratik bir seçim sistemi olsa, vatandaşın verdiği her oy sandıkta istediği karşılığı bulabilecek olsa Türkiye İşçi Partisi çok daha etkili, çok daha güçlü bir parti haline gelmiş olurdu. Bütün bu engellemelere, antidemokratik seçim yasasına, medya ablukasına rağmen sokakta gördüğümüz ilgi sosyal medyada gördüğümüzden çok daha fazla. E, Ama bu yansıtılamıyor. E, Bu teker teker illere, ilçelere indiğimizde de benzer bir şey var. Yani örneğin işte dün bir Mayıs'lar kutlandı. Türkiye'nin dört bir yanındaki bir Mayıs alanlarına baktığınızda Türkiye İşçi Partisi, sadece şunu mukayese edin. Yani bir yıl önce Türkiye İşçi Partisi'nin durumu nasıldı bir Mayıs'larda? Bugün nasıl? Ki geçen sene de aslında şaşırtıcı bir biçimde büyük güçlerle alana çıkmıştık. Dün tam bütün illerden rakamlar alamadım ama on binlerce insanın Türkiye İşçi Partisi bayrağı altında onun sloganlarıyla bir Mayıs'a katıldığını gördük. Şimdi gelirken Bursa'daki arkadaşlar aldığı bilgi de Bursa'daki bir Mayıs'ta da en etkin güçlerden bir tanesinin Türkiye İşçi Partisi olduğu. Dolayısıyla üye sayımızda ciddi bir artış var ama mesela sadece kağıt üzerinde partinin üye sayısının artması değil, aynı zamanda insanların bu çalışmalara dahil olması. Ben Türkiye siyasetinin temel probleminin bu olduğunu düşünüyorum. Türkiye'de insanlar siyasete dahil olamıyorlar, müdahale edemiyorlar. Yani yurttaş diye bir kavram aslında dikkat ederseniz gündelik hayatımızdan çıkmış durumda. Sadece seçmene indirgenmiş bir kimlik var. Ve beş yılda bir sandığa gidip oy vermeniz bekleniyor sizden. Geride kalan iki seçim arası dönemde de evinizde oturmanız bekleniyor. TİP bunu reddedenlerin partisi. Yani ben sadece seçmen değilim. Ben aynı zamanda yurttaşım. Dolayısıyla bu ülkede nasıl yaşayacağız, nasıl çalışacağız, nasıl eğitim hizmeti alacağız, nasıl sağlık hizmeti alacağız, nasıl bir barınma hakkımız olacak? Bunların hepsine ilişkin söz söylemek istiyorum diyen insanların partisi. Şunu da vurgulayayım, bakın. Sadece aday profillerimize baktığınızda bile Türkiye'de başka siyasi partilerde olmayan bir şey görüyorsunuz. Yani aydınlar var, sanatçılar var. Bunlar görece tanınıyorlar ve belki kamuoyu daha çok bunları tartışıyor ama Türkiye İşçi Partisi listelerinde esas ağırlığı mücadeleci işçiler taşıyor. Esas ağırlığı kadınlar taşıyor. Mesela işte hangi partinin listesinde İstanbul'un ikinci bölgesinde, yani Boğaziçi Üniversitesi'nden bahsediyorum, olduğu bölgede bir Boğaziçi Üniversitesi öğrencisi listeye alınmış. Hangi partinin listesinde, Antalya'dan söz ediyorum mesela, bir turizm işçisi birinci sıraya alınmış. Böyle bir şey yok. Türkiye İşçi Partisi Bana sorarsanız e, yepyeni bir siyaset tarzını Türkiye'de e, görünür kıldı. Şimdi onu güçlendirmeye çalışıyoruz hep beraber. E, Bursa'da da bunun mutlaka bir karşılığını göreceğiz.
İttifak çatısı altında Yeşil Sol Parti ile ayrı listelerden seçime girdiniz.
Hı hı.
Değişen seçim sisteminin bilhassa sizi olumsuz etkileyeceğine yönelik yorumlar var milletvekili çıkarma anlamında. Bu eleştirileri nasıl yorumluyorsunuz? Böyle bir endişeniz var mı?
Ya şimdi bakın, e, yurttaş haklı. Niye haklı? Basit bir soru soracağım size. Dünyanın hangi ülkesinde her seçimde seçim sistemi değiştirilir? Şimdi biz hiçbir zaman iki seçim aynı sistemle gidemedik. Şimdi şöyle bir kısaca özetleyelim. iki bin on sekiz seçimlerinden önce Tayyip Erdoğan'ın elli artı bire ihtiyacı vardı ve A K P'nin bunu alamayacağını gördü. O gün parlamentodaki çoğunluğuyla dedi ki bu seçim yasasını değiştirelim, ittifaklı bir seçim yasası getirelim. Ki biz M H P ile ittifak yaparız, başka da kimse ittifak yapamaz, biz ölene kadar iktidarda kalırız. Tayyip Erdoğan'ın kafası böyle çalıştı. Ve yaptı bunu, ittifaklı sisteme getirdi. O gün için hatırlayacaksınız, mecliste dört parti var. A K P, M H P, C H P ve B D P. O zaman H D P, H D P var. Ee, şöyle düşündüler, A K P ile M H P ittifak yapar, C H P ile H D P asla yan yana gelemeyeceğine göre bu ittifak hep kazanır. Fakat e, orada açık konuşalım. Şimdi Kemal Bey'in önemli bir hamlesi oldu. on beş milletvekiliyle İYİ Parti'nin seçime girmesini sağladı ve Millet İttifakı'nı kurdu. Tabii ilk anda sonuç alamadı çünkü baskın bir seçimdi. Yepyeni bir ittifaktı Millet İttifakı. E, istedikleri başarıya ulaşamadılar ama hemen arkasından iki bin on dokuz seçimlerine baktığımızda Türkiye'deki pek çok büyük şehrin e, iktidardan alındığı ve iktidarın, e, hadi adını da koyalım, seçimlerde aldığı en ağır yenilgiyi yaşadığı bir tablo ortaya çıktı. Hemen yeniden seçim sistemini düzenleme ihtiyacı hissettiler. Temel dert şuydu: İttifaklar birbirine düşsün. Bakın iki bin yirmi ikide yapılan değişikliğin bir cümlelik özeti ittifakları birbirine düşürme değişikliğidir. O gün komisyon raporlarını bütün yurttaşlarımızın okumasını rica ediyorum. Mecliste bunlar tartışılırken ben, Sera, e, parti adına biz görevliydik. Komisyonda şunu söyledik. Daha önce bunu Menderes yaptı. Daha önce bunu Turgut Özal yaptı. Yani yenilen her iktidar halkın gönlünde yerini kaybettikten sonra seçim sistemini değiştirerek koltuklarını koruma derdine düşer. Ama halk bunlara her seferinde gereken yanıtı vermiştir. Siz Adalet Kalkınma Partisi ve M H P milletvekillerinin yüzüne bakarak söyledik. Siz şimdi bir tuzak kuruyorsunuz. Bu kurduğunuz tuzağa kendiniz düşeceksiniz. Peki şimdi gelelim sonuca bakalım. İttifaklar birbirine düşsün isteyen Cumhur İttifakı seksen yedi seçim bölgesinde dört ayrı partiyle seçime giriyor. Hiçbir anlaşma yapamadılar. <laughs> Yani kendi ayaklarına dolandı kurdukları şey. Millet İttifakı ne yaptı? Deva, Gelecek, Saadet gibi daha küçük partiler C H P listesine girdi. Ee, orada bir de C H P ile İYİ Parti oturdular. on yedi ilde anlaşma yaptılar. Yani yetmiş yerde ayrı giriyorlar, on yedi yerde ortak giriyorlar. Bizim açımızdansa durum daha gelişkin. Bakın tekrar ediyorum. Cumhur İttifakı seksen yedi bölgede anlaşamadı.
Millet İttifakı yetmiş bölgede diyelim ki birbirleriyle rekabet ediyorlar. Biz seksen yedi seçim bölgesinde sekseninde anlaşmış olarak seçime giriyoruz. <laughs> seksen yedi seçim bölgesinde sekseninde birbirimize en küçük bir zarar vermeyeceğimiz ve rekabet etmeyeceğimiz ortada. Dolayısıyla A K P bir tuzak kurdu, biz bu tuzağı boşa çıkarttık. Önce görülmesi gereken, bilinmesi gereken budur. Şimdi yeni seçim sisteminin getirdiği bir takım zorluklar tabii ki var. Mesela biz işte elli iki yerde seçime girmek zorunda kaldık. Niye seksen yedi seçim bölgesinde seçime giremedik? Mesela bu bizi olumsuz etkileyen bir şey tabii. Biz çok güçlü olduğumuz Ankara birinci bölge gibi, İzmir birinci bölge gibi bir takım yerlerde seçimlere girmeme kararı verdik. Yeşil Sol Parti'yi destekleme kararı verdik. E şimdi özel olarak TİP açısından bakarsanız, evet biz Ankara'da bir milletvekili, en az bir milletvekili bıraktık. İzmir'de en az bir milletvekili bıraktık. Ama tekrar ediyorum, biz kendini değil memleketi düşünen bir partiyiz. Kendi çıkarlarımızı memleketin bütünlüklü çıkarlarının içerisine yerleştirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla zorlukları da olan bir süreç. Bir takım zorlukları göze aldık ama temel sloganımız şu. Türkiye için en büyük zorluk tipsiz bir meclistir. Tipin olmadığı bir meclis önümüzdeki dönem açısından çok daha büyük bir zorluk anlamına gelecek. O yüzden yurttaşlara güveniyoruz. Yani biz geride kalan dört buçuk yılda elimizden geleni yaptık. Eksik yaptıklarımız oldu. Daha iyisini yapmamız gereken, gerektiğini düşündüğümüz başlıklar oldu. Burada da yurttaştan destek istiyoruz. Yani eğer geride kalan dört buçuk yılda Türkiye İşçi Partisi'nin söyledikleri sizin yüreğinizden geçenlerse, sizin aklınızdan geçenlerin o kürsüde doğru biçimde ifade edildiğini düşünüyorsanız bu partiyi güçlendirin. dört değil, on dört, yirmi dört, otuz dört milletvekili olsun parlamentoda ve Türkiye'nin bu kritik dönemecinde e, halk adına yeni mevzilere sahip çıkalım. E, ben yurttaşa güveniyorum. E, sahada gördüğüm tablo da şudur. Bakın en çok mutlu olduğum şey bu. E, biz sosyalist bir partiyiz. İşçi sınıfının iktidarını, üretenlerin yönettiği bir iktidarı, emekçilerin yönettiği bir ülkeyi hayal ediyoruz. Dolayısıyla sol bir partiyiz. Ama e, sokakta daha önce A K P'ye oy vermiş, M H P'ye oy vermiş, işte geleneksel e, söyleniş biçimiyle ifade edeyim, milliyetçi, muhafazakar e, camiadan gelen o ailelerin çocuklarından yoğun bir ilgi e, Türkiye İşçi Partisi'ne yönelmiş durumda. Bu da yaptığımız işin doğru olduğunu gösteriyor, bize güç veriyor. E, önümüzdeki e, yoğun dönemde, yani yirmi sekizinci dönem olacak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin, ama daha önemlisi Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına gireceğiz. Ve Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında yeniden bir temel atacaksak, daha güçlü bir temel atacaksak o binanın sağa yatık olmaması lazım. Sağa yatık binalar çöker. Ee,
Tam bu noktada araya girip şunu sormak istiyorum. Yavaş yavaş da süreyi aşmadan. Ee, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun bir darbe iması var. Seçim süresi yaklaştıkça iktidarın dili sertleşmeye başladı çünkü. Onu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok tehlikeli buluyorum.
Bir de son olarak şunu soracağım. Hemen arka arkaya cevapları almış olayım. Bülent Turan seçim, seçim ikinci tura kalırsa e, bütün partilerle oturur konuşuruz demişti. Sizin böyle bir talebe cevabınız ne olur?
Şimdi bakın Süleyman Soylu, Binali Yıldırım, aklıma ilk gelenler bunlar, A K P'nin çeşitli yöneticileri. Bence gerçekten ne söylediklerinin farkında değiller. Bakın mesela Süleyman Soylu'nun cümlesini alalım. on dört Mayıs eğer bir darbe girişimi ise bence Süleyman Soylu mesela A K P'nin kazanamayacağını kabul etmiş demek. Yani kazanacağına ilişkin en küçük bir ihtimal olsa Süleyman Soylu'nun zihninde buna bir darbe girişimi diyemez. Yani çünkü siz kendi kazandığınız şeyi bir darbe olarak adlandırmazsınız. Şimdi bakın bir, bunu görmesi, bütün yurttaşların bunu görmesi lazım. Yani Süleyman Soylu kaybedeceğini kabul ediyor aslında. Biz zaten kaybedeceğiz, bari şimdiden buna çamur atalım diyor. İkincisi bakın şu çok tehlikeli bir şey. Yani yurttaşın çoğunluğunun, yurttaşın çoğunluğunun tercihinin bir darbe olarak nitelendirilmesi e, yapılabilecek en büyük kötülüklerden birisidir e, bu ülkeye. Yani peki nasıl iktidarı değiştireceğiz biz? Yani seçimle değiştiremeyeceksek, seçimde halk iradesi tecelli etmeyecekse bu iktidarı değiştirmenin yolu nedir ey Süleyman Soylu? Yani bunlar e, ne söylediklerini bilmiyorlar, e, kendilerine zarar veren konuşmalar ama en önemlisi bakın A K P yirmi yıldır e, pek çok kötülük yaptı ve bana sorarsanız en büyük kötülüklerinden bir tanesi eğitim sistemindeki yaptıklarıyla ülkeyi, e, ülkenin geleceğini tehlikeye attı, gençlerimizi tehlikeye attı. E, ama ikincisi de e, toplumda bir düşmanlaştırma, bir kutuplaştırma siyasetiyle insanları birbirine düşman ederek yöneten bir iktidar ülkeye çok büyük zarar veriyor. Şimdi sokakta gerçekten yüreğim sızlıyor ya. Bakkala giderken insanlar bakkalın siyasi görüşüne göre tercihte bulunuyor. Pazarda alışveriş yaparken pazarcı neci diye bakıp ona göre alışveriş yapıyor. Komşusuyla kurduğu ilişki komşusunun siyasi görüşüne göre şekillenmeye başlamış. Yani bir iktidar bir ülkeye daha nasıl bir kötülük yapabilir bilmiyorum. O yüzden herkesin sorumlu davranması lazım. E, ikinci soruya ilişkin olaraksa e, seçim ikinci tura kalmayacak. İlk turda bu işi bitireceğiz. Ya ben yurttaşın ferasetine, e, kararlılığına güveniyorum. Ya şimdi düşünsenize yirmi bir yıl sonra Tayyip Erdoğan'dan kurtulma şansı bulmuşsunuz. on dört gün daha Tayyip Erdoğan'ın yönetmesine tahammül edebilir misiniz ya? Kurtulma şansı bulduğun gün bitireceksin bu işi. on dört Mayıs gecesi bu iş bitmiş olacak.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı Erkan Baş ile seçim sürecini yorum, yorumladık Gündem Özel programında. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.